زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ehli Sünnet İnsani Yardım Derneği ekibi olarak Afganistan'dayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhu şerifleri için e, yemek ikramlarına devam ediyoruz. Değerli bağışçılarımızdan Allahu Teala razı olsun. E, yemek hazırlıklarımız şimdiden devam ediyor. İnşallah e, medresemizde yaşayan e, Kur'an-ı Kerim hafız talebe öğrenci kardeşlerimizle beraber olacağız birazdan. Onlardan sizin için güzel dualar ve e, iyi niyetler ve sözler alacağız. Allahu Teala şimdiden hayrınızı kabul makbul eylesin diyor. Rabbim sizden ebeden razı olsun efendim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Amin.
اللهم ربنا تقبل منا صدقاتنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. آمين. اللهم ربنا تقبل صدقاتنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Amin. Esselamu Aleyküm. Ehli Sünnet İnsani Yardım Derneği ekibi olarak Afganistan'dayız. Şu an değerli bağışçılarımızın katkılarıyla beraber e, medresemizde yaşayan hafız Kur'an-ı Kerim talebe öğrenci kardeşlerimizle e, yemek ikramını paylaşıyoruz. Allahu Teala hayrınızı şimdiden kabulü makbul eylesin diyor. Rabbim sizden ebeden razı olsun inşallah. Güzel dualar ve e, Kur'an'dan ayetler okuyacağız. E, değerli bağışçılarımızın işinde, gücünde revaç ve gelişme, saadet nasip ediyoruz. Allahu Teala hayatını ve işlerini rast getirsin diyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Allah kabul etsin inşallah.
فيه منالا لا ننهزم والله يسمع.